Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Plastik imalatı yapan bir firma olan Fırat Boru'daki bir çalışan diğer çalışana Fırat Boru tarafından üretilen borunun el yordamıyla tutup duvar içine yerleştirmekten bahsediyor.
Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Binaların ayakta, sağlam bir biçimde kalmasını sağlayan kolonları ve kirişlerin içinden Fırat Boru ile istenilen yere kadar mesafe kat etmesinden bahsediyor.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Plastik imalatı yapan bir firma olan Fırat Boru'nun fabrikasında petrolün rafine edilmesiyle oluşan plastiğin boru formuna sokulmasıyla yapılan boruların mutfağa ve banyoya ulaştırılmasından söz ediyor.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Yaptıkları boru 3 katlı ve çelikten yapıldığı için herhangi bir düşme 7.62 ile tarama üstüne Sovyetler Birliği tarafından yapılan RT-141 Topol füzesi atılsa bile bir şey olmayacağını belirtmiş.
Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur. Sakın ha.
Düşünceyi geliştirme yollarından benzetme kullanılarak boruların uçmasıyla kuşa benzetilmiştir ve başka borular kuş gibi uçamayacağı için Fırat'tan başka boru kullanmamamızı tembih ediyor.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Fırat Plastik tarafından üretilen boru döşemek için gereken tüm becerileri tamamıyla yerine getirdiği için tesisatın ve tesisatçının dostu olduğuna vurgu yapmıştır.
Sen götüne sokacağım. Çünkü bunu hak.